Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber farklı ses deneyimleyeceğiz. Su şişeleriyle müzik deneyimleyeceğiz. Yani çok şey. Mesela burada az, az miktarda su görüyorsunuz. Az miktardaki sudan daha az ses çıkıyor.
Daha farklı bir ses, evet.
Daha farklı bir ses. Sonra daha da farklı bir ses. Ondan sonra biraz daha kalın. Sonra daha kalın. Sonra en kalını. Bir de şöyle. Ay, olmadı. Hepsinden farklı ses çıkıyor. Aynı şişelerde olsa bile. Bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere.